Onu hep gülerken gördünüz. Ama gülümsemenin ardında gerçekten ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Türkiye'den dünyaya açılan ve TikTok'tan YouTube'a kadar her yerde karşımıza çıkan o adam. C Z N Burak. Gerçek adıyla Burak Özdemir. Sempatik, her zaman gülümseyen, devasa tencerelerle yemek yapan bu genç adam sadece sosyal medya fenomeni mi yoksa planlı bir medya operasyonunun bir parçası mı? Gelin şimdi hep birlikte bu konuya biraz giriş yapalım. Bakalım sonucunda ne çıkacak? Videoya geçmeden önce daha taze bir kanalız. İlk videolarımızı yüklüyoruz. O yüzden atacağınız her like bana çok büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Videoyu beğeniyorsanız like atmayı, beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Bunlar bugünlerde çok önemli. İleride Türkiye'nin en büyük kanalı olabilmemiz için bugün attığımız bu adımlar çok önemli olacak. Şimdiden like atıp abone olanlara çok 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 teşekkürlerimi ve sevgilerimi yolluyorum. Daha fazla sizleri bekletmeyeyim. Hadi videoya geçelim.
Günaydın, herkese merhabalar. Ben C Z N Burak. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
C Z N Burak'ın yıldızı bir anda parladı. iki bin on dokuz yılında Türkiye'de tanınırken iki bin yirmide Arap dünyasının ardından Batı'da da adeta bir patlama yaşadı. Peki size soruyorum. Bu yükselişin arkasında gerçekten sadece yemek videoları mı vardı? Yoksa bizim de bilmemizi istemedikleri gizli bir proje mi? yüz milyonlara ulaşan içeriklerinin arka planında sadece bir algoritma desteği, hatta daha da ileri gidelim, bir güç, bir yapı olabilir mi? Çünkü ortada çok ilginç bir durum var. C Z N Burak içerikleri sosyal medyada sadece eğlenceli değildi. Adeta dayatılan içerikler gibi algoritmalar tarafından öne çıkarılıyordu. İçeriklerin dil bağımsız olması, yani herhangi bir dile hitap etmemesi, yüz ifadesinin hep sabit kalması ve hep pozitif bir karakter çizmesi bazılarına göre tesadüf değildi. O global bir insan figürü olarak tasarlandı. Peki ya ailesi? C Z N Burak'ın babası olan İsmail Özdemir hakkında çok az bilgi var. Halbuki bu kadar medya önünde olan bir kişinin ailesi de gündeme gelir değil mi? İddiaya göre babası belediyelerle ihalelere giren bir iş insanıydı. Ama bu bilgi hiçbir zaman ana akım medyada detaylı bir yer bulmadı. Soru şu, medyada neden sadece gülümseyen Burak imajı pompalanıyordu? Kimin işine yarıyordu bu profil? Siz de fikirlerinizi tam şu anda videoyu durdurup yorumlar kısmına yazın. Gerçekten vereceğiniz cevapları çok merak ediyorum. Şimdi konuları biraz daha detayına inelim. Daha ilginci şuydu. C Z N Burak'ın restoran zinciri Türkiye dışında özellikle Orta Doğu ülkelerinde hızla yayıldı. Dubai, Katar, Suudi Arabistan hepsine sadece lezzet yüzünden mi bu kadar yatırım yaptı? Yoksa bu restoranlar başka işlevleri de mi görüyordu? Şimdi gelelim esas meseleye. Bazı komplo teoristlerine göre C Z N Burak bir soft power figürüydü. Yani devletlerin sert güç yerine imaj ve algı ile yürüttüğü nüfus politikalarının bir parçası. Peki neden? Çünkü Türkiye son yıllarda Orta Doğu'da, Afrika'da ve Balkanlar'da kültürel olarak daha çok görünür olmak istiyordu. Ve bunları başarabilmesi için de ne yazık ki en çok etki yaratan yöntem dijital medyaydı. C Z N Burak işte tam bu noktada devreye giriyor olabilir. O sadece yemek yapmıyor. Aynı zamanda da Türkiye'nin kültürünü, insanını, yardımseverliğini, hatta devletin şefkat yüzünü temsil ediyor olabilir. Ve şu konuya da dikkatinizi çekeyim. C Z N Burak deprem felaketinde de AFAD'la birlikte hareket etmişti. Filistin meselesinde de devletten önce yardım gönderdi. Bu kadar stratejik hareketleri tek başına mı yapıyor? Ya da birileri ona ne zaman ne paylaşacağını mı söylüyordu?
Şimdi biraz daha ileriye gidelim ve olağan dışı düşünelim. C N Z Burak'ın mimikleri neredeyse hiç değişmiyor. Sürekli gülümsüyor. Kimi teorilere göre yüz ifadelerinin bu kadar kontrollü olması bir medya ajanı olabileceğinin de bir kanıtıymış. Hatta şöyle söyleyenler bile var. C N Z Burak bir karakter projesi. Bu kadar mükemmel görünemez. Sizce bunların hepsi bir tesadüf mü? Yüzlerce milyon izlenme, onlarca restoran, devletle iç içe bir sosyal yardım geçmişi ve en önemlisi de gizemli bir aile yapısının olması. Bütün bunlar sadece gülerek yemek yapmakla mı oldu? Yoksa C Z N Burak bilinçli olarak yaratılmış bir algı yönetim figürü müydü? Karar sizin ama bir daha onu izlerken sadece gülümsemesine değil, gülümsemenin ardındakilere de bakın. Şimdi size soruyorum. Yorumlarda lütfen cevaplayın. Sizce bu sadece bir sosyal medya başarısı mıydı yoksa çok daha fazlası mıydı? Sizce C N Z Burak gerçekten kendi gücüyle mi bu noktaya geldi yoksa ardında hiçbirimizin de göremediği gizli bir güç mü var? Yorumlara yazın, tartışalım canlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bu konuştuğum şeylerin hepsi bir komplo teorisi. Gerçeğe yansıtıyor, yansıtmıyor. Bunları artık birlikte araştırarak bulacağız. O yüzden bana destek olmak için takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atabilirsiniz. Bunların hepsi ücretsiz. Sadece sizin iki saniyenizi ayıracağınız bir şey olduğu için rica ediyorum sizden. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Onlar da çok eğlenceli, çok farklı komplo teorileri konuştuk oralarda da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.